Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gördüğünüz gibi değişik bir kum oyunu oynayacağız gördüğünüz gibi. Ve buralarda da değişik bir şeyler var. Bunlara şey yapıp basıp değişik şeyler yapabiliyoruz. Mesela burada su var. Suya basıyorum. Gördüğünüz gibi su yapıyor. Çok iyi. Ve arkadaşlar şu kağıda basıp en baştan yapabilirsiniz. Ve şu ayarlara girip şunu yok edebilirsiniz. Ve kaç tane kutu olsun? 2 tane olsun, kalsın böyle. Sonra fırça boyutunu çok yapabiliyorsunuz. Arka planında istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Ben mor yapacağım. Ve kaydede basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi simler yok oluyor. Silgiyle silelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir uygulama. Uhu, gördüğünüz gibi durun arkadaşlar. Fırçanın boyutuna bakın. Gördünüz mü? Ne kadar büyük. <laughs> Sim olsun ya. Rengini de değiştirebiliyoruz arkadaşlar böyle. Ve bunu böyle siyah yapınca da bunlar kırmızı oluyor. Ve bunu yine eski haline çevirince tabii böyle oluyor. Sim yapalım biz. Arka plan böyle kalsın. Fırça boyutunu şunu bu kadar olsun. Bunun ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok ve bunu tam yapacağım. Oha, bu ne? Nasıl dökülüyor? Evet, geldim. Gördüğünüz gibi kare kare dökülüyor. Arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Düğün falan oluyor herhalde. Hemen şöyle. Bu neymiş? <gasps> Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ama benim şey yapmam lazım. Şunu yok etmem lazım ve böyle kalabilir. Şöyle kaydedelim. Silelim. Arkadaşlar şimdi ilk önce buna basıyoruz. Sonra da böyle yapıyoruz. Tamam mı? Sonra da bu çiçek tohumunu alıyoruz ve böyle her tarafa böyle yayıyoruz. Çok döktüm ya. Sonra da buna böyle oha çok kalın yapmış. Böyle büyüyecekler bunlar. Çiçek olacak. Ve şunu görüyorsanız arkadaşlar bunu yapmayacağım. Bu çok garip bir şey yapıyor. Yosun gibi bir şey yapıyor. Su çok fazla oldu ya. Azıcık da tohum ekleyeyim.
Şeyi çok kalın yapmışım ya. Gördüğünüz gibi çiçek oldular. Hadi buzlar bir erimediniz. Azıcık daha tohum ekelim derken ne silgiyle silelim. Evet, sildim. Şöyle sular içinde ve tohumlar içinde kaldı çiçekler, yemin ederim. Şöyle dökelim. Bayağı bir döktüm, hepsi nereye gidiyor ya? Evet, şimdi böyle dökelim. Oha. İyi ki böyle dökmüşüm. Oha. Çok hızlı büyüdüler. Gördünüz mü? Daha çok doldursam daha uzun olacaklar. Oha. Şimdi tohum dökelim. Tohuma bakın. Tohum kırmızımsı bir renk aldı. Şöyle. Bayağı bir döktüm ve hepsi bayağı bir uzadı. Çok güzel oldu. Bu taraflar çiçek, bu taraflar yosun. Evet. En baştan yapacağım. Şunu 4 yapsam acaba yer nasıl olur? Bu fırça boyutu bu kadarmış ama. O zaman bunu şöyle yapalım. Lan olsana. Ha. Bozuksun herhalde sen. Evet, bozuk. Evet, kaydedelim. Oha. Ve böylelikle kısa oluyor. Arkadaşlar şimdi size bir büyük bir combo yapacağım. Bombayı böyle yapacağız. Sonra da bu böyle yapacağız. Sonra da başka bir şey yok. Alev nerede? Heh, mavi alev alalım. Aa! Şimdi birazdan şu ortadaki de patlayacak. Gördüğünüz gibi patladı. En güzeli bence bu. TNT. Oha. Çok iyi. Buldum ben ne yapacağımı. Bak bunu böyle yapacağız. Sonra da bu alevi alacağız. Sonra da böyle patlatacağız bunu. Sonra da TNT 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 patla patla. Gördüğünüz gibi büyük bir combo oluyor.
Bunu hiç bırakmak istemiyorum. Çok iyi gözüktü. Bu da boşluk. Böyle yapıyorsunuz. Buraya şimdi kum dökelim. Döküyorsunuz. Yok oluyor. Alevde yakabiliyor muyuz? Onu da bile yakamıyoruz. Hepsi içinden geçiyor. Acaba bu zehirleri mesela nereye yolluyor? Onu çok merak ediyorum. Karlar. Oha. Arkadaşlar şunu görüyorsunuz değil mi? İşte o çok kötü bir şey. Ben bir keresinde şu çiçekleri görüyorsunuz değil mi? O çiçeklerden ta buraya kadar yapmıştım. Sonra da bunun ne olduğunu bilmediğim için ona bir basmıştım. Sonra da bütün çiçekleri yok etti. Bakın. Gördüğünüz gibi yok ediyor ama bir tek şunu yok edemiyor. Yani bunu. En baştan yapalım. Bakın şimdi arkadaşlar, diyelim şunu şöyle yapacağız. Sonra da buna basacağız. Sonra da böyle yapacağız derken bu olmuyor. Hayatta olmuyor bu. O zaman ne yapabiliriz? O zaman bunu yapalım. Bakalım yok olacak mı? Oha, bu da yok olmuyor. Ama her tarafı böyle yapınca yayılıyor. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı ve hepinize görüşürüz.